Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Önemli bir gelişme oldu arkadaşlar ve bunu size videolaştırmak istedik. Kısa öz tutacağız. Normalde bu kararı sizlere sunmaya çalışsak arkadaşlar bu video yirmi beş dakikadan altına düşmeyecekti. Ama olayın özetini sizlere sunmak istedik. Bütün kamu işçilerini ilgilendiriyor. Kadroya geçirilen taşeron işçilerin, yani altı yüz doksan altılı kamu işçisi arkadaşların ücretinin düşürülmesine Yargıtay'dan onay geldi. Bugün itibariyle bir işçi arkadaşımızın açmış olduğu dava Yargıtay tarafından reddedildi ve onaylandı. Yani Yargıtay Hukuk Genel Kurulu arkadaşlar K Y K ile sürekli iş kadrolarına atanan personelin ücretlerinin düşürülmesinin hukuka uygun olduğuna karar verdi arkadaşlar. Evet, böyle bir karar çıktı. Dediğim gibi bu kararın metnini yayınlayacaktık ama biraz düşündük. Hani videoyu açıp da izleyen arkadaşların yüzde doksan dokuzu videoyu bir iki dakika sonra kapatacaktı. Böyle resmi bir yazı, yaklaşık on yedi sayfalık bir yazıydı arkadaşlar. Biz bunu yayınlamama kararı verdik ve olayın özeti bu şekilde. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu özellikle kamu işçilerinin, biliyorsunuz asgari ücretin yüzde fazlasıyla kadroya alınan işçi arkadaşlar. Atıyorum yüzde kırkı, yüzde elli, yüzde altmışı. Mesela ilk aklıma gelen Aile Bakanlığı'nın on yedi nolu iş kolundaki işçi arkadaşlar. Mesela o dönem maaşları yüzde kırk ya da yüzde elli civarı fazlasıydı. Şu an dört bin yedi yüz T L civarı maaş alıyor bu arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi de yapılamadığı için bayağı düşük kaldı arkadaşların maaşları. Mesela eski sistemde taşeron işçi olarak kalsalardı, asgari ücretin yüzde kırk fazlası olsaydı bu arkadaşların maaşları altı bin T L civarı olacaktı. Ama şu an dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz civarı maaş alıyor. Bazıları dört bin beş yüz, dört bin beş yüz T L maaş alıyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kadroya geçirilen altı yüz doksan altı işçi arkadaşların maaşlarının düşürülmesine Yargıtay'dan onay geldi. Bugün itibariyle, bugün ayın on altı Nisan iki bin yirmi iki arkadaşlar. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu K Y K ile sürekli işçi kadrolarına atanan personelin ücretlerinin düşürülmesinin hukuka uygun olduğuna karar verdi. Yorumu biz sizlere bırakıyoruz. Biz sadece olan biteni sizlere sunuyoruz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi on yedi sayfalık karar özetini videolaştıracaktık. Sonra vazgeçtik. Dedi ki bu on yedi sayfayı biz okusak yarım saat önce bu video bitmeyecek. Videoyu izleyen arkadaşların birçoğu videonun bir iki dakika sonra kapatacak. Özet geçmek gerekirse durum bu şekilde arkadaşlar. Yargıtay Genel Kurulu, Hukuk Kurulu genelde son merci olduğu için bu, bu karar değiştirilemez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu e, hukuk, hukuki bilgiyi de verip videoyu burada bitirelim. Asgari ücretin yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi fazlasıyla eski iş yerinde taşeron iken maaş alan iş arkadaşların ve daha sonra kamu çerçeve protokolü ile maaşları kamu çerçeve protokolüne göre artan iş arkadaşlarının durumu bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kamu işçisi, kamu işçisiyseniz ve kanala hala abone olmadıysanız hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Türkiye'nin en büyük kamu işçisi YouTube kanalındasınız. An itibariyle altmış bin abone olmak üzereyiz. Her videoda söylüyorum, bu videoda da tekrar edeceğim. yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorumlarınıza bir detaylı bir şekilde bakacağız. Sorularınız olursa da yorumlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun.